Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Evet, Tömük'ün incisi, Tömük'ün en güzel sitesi. Hem kalite anlamında hem de yapısı olaraktan en güzel sitesi diyebilirim. Hatta iddia ediyorum bir gayrimenkul danışmanı olaraktan böyle bir site yok. Burası Alioğlu İnşaat Lavinia Premium sitesi. Burası toplamda iki bloktan oluşmakta. Denize yüz elli metre mesafede. Evet, bina estetiğini görüyorsunuz. Gayet şık bir bina estetiği ve peyzaj alanı var. Burada bir dönüm havuzumuz, aquaparkımız mevcut. Barbekü alanları, kamelya alanları, basketbol sahası, tenis kortu, barbekü alanı, full jeneratörü daire içerisine kadar besleyen full jeneratörü mevcut. Ve binanın arka kısmında ise araç otoparklarının yeri var. Açık otoparkımız var. Ve kapalı alanlarda, görünmeyen alanlarda her iki bloğun da altında kadın erkek ayrı hamam, sauna ve buhar odası mevcut. Kışın günü geldiniz. Yine buradaki açık havuzu kullanamadınız. Fakat kışın günü aktif bir şekilde çalışacak haftanın altı gün boyunca kapalı havuzumuz da burada mevcut. Denize yüz elli metre mesafede Tömük sahilinizde sekiz kilometre boyunca devam etmekte. Araç trafiğinde kapalı bir sahil, yine güzel bir sahil. Yine bu senin de şezlongları sahil kısmında da yer alacak. Burada bir artı bir ve iki artı bir dairelerim mevcut. Onlar hakkında benimle iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasından. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.